Merhaba, ben Duygu Öğünçbilek. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Halkla İlişkiler ve Tanıtım Yüksek Lisans öğrencisiyim. Uluslararası reklamcılık bağlamında Hindistan reklamcılığını ele alacağım. Reklam, ürün ve hizmetlerin kültürel özellikler ile harmanlanarak hedef kitleye tanıtılmasını sağlamaktadır. Reklam mesajlarının iletilmesi aşamasında ise söz konusu ürün ve hizmetin tanıtılacağı, reklamının yapılacağı ülkenin ekonomik yapısı, tarihi, kültürel özellikleri, coğrafi özellikleri gibi birçok kriter göz önünde bulundurulmaktadır. Reklam içeriğinin üretilmesinde açıktan ya da gizli bir şekilde o hedef kitlenin tüm özellikleri kullanılmaktadır. Günümüzde rekabetin artış göstermesi nedeniyle ürün ve hizmetlerin kitlelere tanıtılması konusunda reklam kaçınılmaz bir hale almıştır. Uluslararası reklamcılık bağlamında Hindistan reklamcılık konusunu ele aldığımızda öncelikle güçlü yanlarından ulus marka konumlandırmasının başarılı olması ve tarihsel ve kültürel derinliğinin artan öneminden bahsedebiliriz. Zayıf yönünü ise yoksulluk ve refah adaletsizliği sorununun ülke imajına olumsuz etkisi olarak belirtebiliriz. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda sanayileşme ile birlikte hızla büyüyen ülkeler arasına giren Hindistan, iki binli yıllarda dünyanın en büyük yedinci ekonomisi haline gelmiştir. Aynı zamanda marka değerini de arttırmıştır. Hindistan ulus markasının diğer ülkelerden ayrıştırılarak ön plana çıkması hedeflenmiştir. Hindistan ulus markası için marka kimliği nitelikleri yenilikçi, güvenilir, profesyonel, stil sahibi olarak belirlenmiştir. Hindistan markası için yapılan araştırmada Asya kıtasında Çin'in ardından ikinci sırada olduğu sonucuna ulaşılmıştır. Hindistan'ı ön plana çıkarmak istediği stil niteliği ayırt edici özelliklerden olmuştur. İnanılmaz Hindistan kampanyası kapsamında Hintli sinema oyuncusu ve yönetmen Amir Khan marka elçisi olarak seçilmiş ve bu görevini yaklaşık on yıl devam ettirmiştir. Hindistan sineması olarak Bollywood, dünya genelinde tanıtım çalışmalarında büyük bir yer tutarak Hindistan kültürel özelliklerinin yansıtılmasında markasal değeri yükseltmiştir.
Hindistan bu çalışmalar neticesinde stil sahibi, etkileyici bir yaşam merkezi olarak yansıtılmış, dünyaca bu tarz yaşam biçimi sürdüren insanlar tarafından tercih edilebilir hale gelmesi hedeflenmiştir. Hindistan filmlerinde ilk dikkat çeken kıyafetlerdir. Çok çeşitli geleneksel kıyafetler kullanılarak adeta kıyafetler ile gözler büyülenmektedir. Müzik ve dans Hint kültürünün ayrılmaz parçası olmuştur. En önemli özelliği ise müzikler izleyiciler tarafından kolay hatırda kalacak şekilde sunulmaktadır. Dansla birlikte birçok mimik ile duygular ifade edilmeye çalışılmaktadır. Genellikle bir düğün ortamı yansıtılmaktadır. Kültürel nitelikler, coğrafi özellikler ve bununla birlikte sürdürülen çalışmalar doğrultusunda kampanya ile Hindistan'ın olumlu bir imaj edinmesi sağlanmaya çalışılmıştır. Benim uluslararası reklamcılık bağlamında Hindistan reklamcılığı çalışmam devam etmektedir. Teşekkür ederim.